Efendim yenge.
Ya kötü bir şey oldu. Nazlı evden kaçtı. Urla'ya mı ne gidiyormuş? Sen de bil istedim.
Evden mi kaçtı? Nerede şimdi?
Ahmet'le Güneş gidip karakoldan aldılar ikisini.
İkisini. Diğeri kim?
Savaş'la birlikte kaçmışlar.
Savaş.
Ya bak yani şimdi sana söylemeden olmazdı diye düşündüm.
Savaş geldim, gördün mü?
Savaş Bey alt bahçede efendim.
Savaş! Savaş! Bekle orada. Bekle nankör herif. Bekle. Sen ne biçim herifsin ulan? Sen nasıl bir adamsın? Senin ne işin var oğlum Nazlı'yla? Ha?
Özür dilerim dayı, bir daha olmaz.
Sen böyle mi teşekkür ediyorsun ya? Sen ne biçim herifsin? Seni büyüten aileye böyle mi teşekkür ediyorsun?
Özür diledim dayı, bırak gideyim.
Gel buraya. Hiçbir yere gidemezsin. Ablam seni aldı, öz oğlu gibi büyüttü. Sen seni büyüten, yetiştiren aileye böyle mi teşekkür ediyorsun? Nankör herif!
Ben kimseye nankörlük etmedim.
Etmedin mi? Benim odama girdin, bilgisayarımı karıştırdın. Kızı kaçırdın be. Nazlı'yı kaçırmadın mı? Yalan de, yalan de.
Yaptım, yaptım.
Niye? Yanına mı kalacak zannediyordun? He? Yanına mı kalır?
Benim bir şeyim yok dayı.
Bak ben sana söylüyorum. Ailemden uzak duracaksın.
Neler oluyor?
Onlar seninle konuşsalar bile sen onlarla konuşmayacaksın.
Ahmet koş. Bunu nasıl öğrendi? Nasıl öğrendi? İnci sen söyledin.
Çünkü neden? Hastasın sen.
Hasta değilim. Ben hasta değilim.
Annen gözlerinin önünde kendini öldürdü. Normal olman mümkün mü?
Ailemi karıştırma.
Ailemi karıştırma! Senin yüzünden ölmediler mi? Senin yüzünden nankörsün işte bak. Hastasın diyorum. Hastasın. Hasta. Ailemi karıştırma, seni öldürürüm. Defol git. Aşağılık köpek. Hastasın işte. O insanlar senin yüzünden öldü. Senin yüzünden ölmediler mi? Senin yüzünden ölme. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Onların katili sensin. Sensin.
İçeri gir. İçeri gir. Adi. Tamam bırak. Bırak. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Benim evimde beni öldürecek, gördün mü? Ben sana demedim mi? Hasta bu. Benim evimde beni öldürecek.
Tamam, sakin.
Nankör! Nankörsün, hasta olduğunu da ispat ettim işte. Sen hastasın. Hastasın sen. Benim evimde beni öldürecek.